Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. İşte size Survivor 2020 şampiyonu Cemal Can'ın hayatı. Cemal Can kimdir? Asıl adı Cemal Can Canseven'dir. 25 Mayıs 1995 İzmir doğumludur. Annesi Rizeli, babası Selanik göçmenidir. Liseye kadar olan eğitimini İzmir'de tamamladı. 2013'te İstanbul Yeditepe Üniversitesi Reklam Tasarımı ve İletişimi bölümünü kazandı. Bu vesileyle İstanbul'a yerleşti ve arkadaşının bir tavsiyesi üzerine okulunu dondurup İstanbul DJ Akademi'de DJ'lik eğitimi almaya başladı. Cemal Can, Danla Bilic'in yakın arkadaşı. Danla'nın Cemal Can ile bir süre evli kaldık, beni aldattı, boşandık sözleri de çok konuşulmuştu. Sonra bu sözlerin gerçek olmadığı ortaya çıktı.